İlçe kongrelerini tamamlayan C H P Kocaeli Örgütü otuz Eylül Cumartesi günü il kongresini gerçekleştirecek. C H P Eski İzmit İlçe Başkanı Mehmet Ümit Küçükkaya ile mevcut İl Başkanı Bülent Sarı'nın yarışması beklenen kongrede şok bir gelişme meydana geldi. C H P'nin on iki ilçe başkanının Bülent Sarı'dan yana tavır koyması ve Küçükkaya'nın kurultay listesinde yer almak istememesi nedeniyle yerel seçim çalışmalarında sıkıntı yaşayacağını düşünen Küçükkaya adaylıktan çekildi. Konu ile ilgili açıklama yapan Mehmet Ümit Küçükkaya, yaklaşan yerel seçimler öncesinde yeni bir heyecan, yapılmasını deneme ve yeni bir şeyler söyleme şiarı ile C H P Kocaeli İl Başkanlığı'na adaylığımı sizlere açıklamıştım. Gelinen noktada yerel seçimler sürecinde hayal ettiğimiz durum ile mevcut durum arasında uyum söz konusu olmamıştır. İl başkan adaylığı sürecine son noktayı koyduğumu, konu ile ilgili görüşlerimi il kongresinde paylaşacağımı ifade ediyorum dedi.